İşletmenize daha çok arama gelmesini istiyorsanız, reklamlarınızda bir telefon numarası görüntülenmesi için arama uzantılarını kullanabilirsiniz. Kullanıcılar masaüstü bilgisayarlarında ve tabletlerinde reklamlarınızı gördüklerinde numaranız da belirir. Ve cep telefonlarında da reklamlarınızın yanında bir arama düğmesi görüntülenir. Bu videoda size şunların nasıl yapılacağını göstereceğiz. Reklamlarınıza bir telefon numarası ekleme, numaranızın nasıl ve ne zaman görüntüleneceğini belirleme ve reklamlarınızın cep telefonları için nasıl optimize edileceği. AdWords hesabınıza giriş yaptığınızda reklam uzantıları sekmesine tıklayın. Görüntüle açılır menüsünü tıklayın ve arama uzantılarını seçin. Yeni arama uzantısı eklemek için kırmızı renkli artı uzantı düğmesine tıklayın. Sonra arama uzantınıza eklemek istediğiniz bir veya daha fazla kampanya seçin. Halen kullanmakta olduğunuz bir telefon numarasını düzenleyebilirsiniz ya da aramalarınız için yeni bir telefon numarası ekleyebilirsiniz. Örnek olarak yeni bir numara ekleyelim. Yeni telefon numarası düğmesine tıklayın. Sonra açılan menüden ülkenizi seçin ve iş telefon numaranızı girin. Aşağıdakilerden birini seçebilirsiniz. Reklamı hem web sitesi URL'nizle hem de telefon numaranızla birlikte göstermek ya da reklamı yalnızca telefon numaranızla göstermek. Devam edin ve sadece telefon numarasını tıklayın. Bu kampanyada standart metin reklamlarıyla mobil için optimize edilmiş metin reklamlarının bir karışımına sahip olduğunuzu varsayalım. Mobilin yanındaki kutuyu işaretleyin. Bu kutunun işaretlenmesi, standart metin reklamları ile özellikle mobil cihazlar için uyarlanmış reklamların bir karışımına sahip olduğunuzda şunları yapacağınız anlamına gelir. Reklamlarınız cep telefonlarında görüntülendiğinde mobil için optimize edilmiş metin reklamlarının gösterilmesine öncelik vereceğiz ve reklamlarınız masaüstü ve dizüstü bilgisayarlarda ve tabletlerde görüntülendiğinde standart metin reklamlarınızın gösterilmesine öncelik vereceğiz. Ayrıca numaranızın reklamınızla birlikte ne zaman ve nasıl görüntüleneceğini özelleştirmeyi de seçebilirsiniz. Gelişmiş bağlantısına tıklayın. Numaranızın belirli sayıda gün boyunca, bir hafta veya birkaç ay gibi reklamlarınızla birlikte görüntülenmesini istiyorsanız bir başlangıç ve bitiş tarihi girin. Numaranızın günde 24 saat ve haftada 7 gün boyunca reklamlarınızla birlikte görüntülenmesini istiyorsanız takvim ayarını değiştirmeden bırakın. Ancak işletmeniz yalnızca belirli günler veya saatler boyunca arama kabul ediyorsa özel takvim oluşturu tıklayın. Numaranızın reklamlarınızla birlikte görüntülenmesini istediğiniz günleri ve saatleri seçin. Değişiklikleri tamamladığınızda Kaydet'e tıklayın.
Kaydet'i tıkladıktan sonra yeni arama uzantınız arama uzantıları tablosunda görüntülenecektir. Bu tabloda numaranızı gösteren reklamlar için standart performans bilgilerini göreceksiniz. Artık AdWords kampanyaları yoluyla işletmenize daha fazla telefon araması almanıza yardımcı olması için nasıl arama uzantısı oluşturacağınızı ve reklamlarınıza nasıl ekleyeceğinizi biliyorsunuz. Arama uzantılarının nasıl kullanılacağına ilişkin öneriler için AdWords Yardım Merkezi'ne bakın.